Herkese merhaba arkadaşlar. Ops. Niye yapıyorsun? Kanalımıza hoş geldiniz. Yani Adiko T V'ye. Ben Adiko T V'den ee, Bulut. Ben de Fırfır. Bu arada arkadaşlar Adiko T V bana zar zor bir adı buldu. Çünkü e, e, çünkü ben e, eskiden çok kullanışlı bir minişim. Ve e, Adiko T V bana simli mi dese simli adlı bir miniş var. E, bulut mu dese bulut adlı bir miniş var. Deniz dese de, deniz de bana göre pek yakışmıyor ama neyse bulut diyeceğiz artık. Bugün arkadaşlar çok güzel şeyler yapacağız. Ne yapacağımızı söylemedim canım. Bugün arkadaşlar iki tane konserve serisi minişi açacağız. Biliyorum arkadaşlar konserve serisi minişlerinde birazcık geciktim. Ama bizde iki tane var. Evet, evet arkadaşlar o ikisini de gösteriyorum. Bir tanesi bu meyve suyu kediydi. Bir tanesi de şu sosis köpekti. İkisi de benim için çok şeker. Bu arada arkadaşlar bunların e, hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer bunların ikisinin de yanından e, şey gelmemişti. E, eşyaları. Ben bunları tek almıştım. Şunu bana aslında kuzenim hediye etmişti. Bunu da ben almıştım. Neyse artık bunları kenara çekelim örnek olarak. Bu arada arkadaşlar ben şu kedinin adına Sabrina, bunun adı Lina koydum. Evet arkadaşlar bazılarınızın ismi Lina'dı. Lina'ydı ama ben öyle istedim. Çünkü ismi çok... Evet arkadaşlar şimdi e, kuzenimin kargoladığı minişleri e, alıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu paket zar zor gelmiş. E, içine ben bakmadım. Ama şimdi sizlerle açacağız. Şöyle hızlıca. <gasps> İnanmıyorum. Ya arkadaşlar çok güzel. Ya iki gurme miniş de cidden çok tatlı. İlk, ilk önce şöyle bir tane su ayı var. Meyve suyu mu nedir? Şu üstünde hani meyve var ya bir tane, buna sanırım kivi diyorlar. Evet kivi. Kivi ve şurada da birkaç tane işte Kiraz. İki tane kiraz. Ve ve çok güzelmiş bu minişimiz. En son arkadaşlar çıplak hallerini göstereceğim. Şu gözlerin rengine bakar mısınız? Ne kadar çok uğraşılmış bu miniş için. Evet. Şöyle azıcık daha geçelim. Evet. Bunun L P S'si de var. Bakın. Eh, L P S logosunu kamera fokuslamıyor. Ha, evet. Ee, bunun L P S'si var mı? Ha, varmış. <gasps> Arkadaşlar daha yeni fark ettim. Bunlar eski L P S yazıları. İnanmıyorum. Hadi arkadaşlar L P S logoları her şekilde olabilir. Ben de pati şeklinde binlerce şekilde logo var. Şimdi arkadaşlar şu, şu kurbağamıza geçelim. Bu sanırım çay kurbağa. Bayağı komikmiş kendisi. Şu ayaklara bakın. <laughs> Bakın. Ya çok komik. Bakın şu tacına da bayıldım. Şurası gümüş. Ee, içiyorum. Çok güzel. Evet arkadaşlar şimdi çıplak hallerini göstereceğim. İlk olarak ayının çıplak halini. Evet arkadaşlar ayı minişimizin en sonki hali böyle. Gerçekten burnu falan da hiç çıkmamış ama kendisi bayağı bir kirli. Bu arada şu boyunlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Çok çok fazla şey. Arkadaşlar bir tane kız var. Ee, kanalın adı Azra Vural. Onun e, miniş kanalında e, bu serisi minişleri ve Lucky Pet serisi minişlerini açmıştı. E, onda da bu minişin mavi hali çıkmıştı. Bayağı güzel bir miniş gibi gözüküyordu bana. Ama şimdi ben de beyaz olduğu için çok mutluyum. Bir de bu serisi minişlerinden bunun yavrusu çıkmıştı ve kucaklayabilmişti. Neyse. Şimdi çay kurbağamıza geçelim. Evet arkadaşlar kıyafetlerini çıkarttım. Ve çok komik bir miniş. Bak. Evet arkadaşlar şimdi minişlerimizi hızlıca geri giydirelim. Hmm. Bu arkadaşlar azıcık zaman alabilir.
İh. Hızlıca giydiriyorum arkadaşlar. Ben merak etmeyin. Şu anda video çok uzamasın diye. Evet arkadaşlar, şapkasını da takalım ve ayı minişimiz hazır. Şimdi arkadaşlar kurbağa minişimize geldi sıra. Evet arkadaşlar, ayı minişi giydirirken videoyu iki dakikalığına durdurdum. Çünkü ayı minişi giydirmesi çok zor oldu. Kurbağa minişi hızlıca giydirdim. Bu arada arkadaşlar burada bekletmedim. Ama arkadaşlar kurbağa minişin ayakları çok komik. Merhaba. Merhaba. Merhaba, siz de mi hot dog minişisiniz? Vay canına, siz ne kadar güzelsiniz. O sizin güzelliğiniz. Aynen, gözleriniz var. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Adiko T V kanalına abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki video görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyoruz. Hmm. Fire, fire. Mm, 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 mm. Ah, fire the game. Görüşürüz.